Şimdi yazıyor. Uykun geldi hadi.
Hadi.
Hadi yat. E yap. E yap.
Hadi.
Tamam. Bir de öpücük gönder.
Hı.
Tamam, iyi geceler. Hadi bay bay, iyi geceler. Hadi yat, iyi geceler.
Babası bunu gören de sanki hep böyle uyuyormuş sanacak.
Yok yok. Uyuduğu falan yok, baksana oyuna döndü.
Mert, bulutu gösterir misin bana anneciğim?
Nerede bir bulut ya?
Atma Vini'yi, atma.
Vini atma oğlum. Bulut nerede bulut? Bulut.
Hani bulut?
Güzel göster bana bulutu bakalım. O top.
Yelkenli. O top.
Bulut. Bulut.
Gol.
Gıcıklık yapma, bulutu gösterir misin?
O yelkenli anneciğim.
Evet, o hatta gider. Sen bulutu göster bakayım nereye gideceksin? Çiçek.
Çiçek.
Çiçek. Çiçek.
Çiçek. Çiçek. Ha.
Heh.
Evet, çiçek.
Evet, çiçek. Çiçek orada, evet.
Evet. Bulut nerede?
Burada çiçek var, evet. Bulut nerede?
Ben bulut dediğini duymak istiyorum.
Sen bulutu niye göstermiyorsun?
Bulutları gösterir misin bana Mert?
Hani nerede bulut?
Nerede bulutlar?
Görmedik biz bak. Biz görmüyoruz orayı.
İçeridekini değil bak.
Buradaki bulutu göster.
Hı hı. Yok orada bulut.
Nerede bulut? Ben görmedim. Bir daha göster. Bulutu gösterir misin?
Evet. Diğeri nerede?
Bulut nerede bulut? Top var orada, evet.
Hadi geldi artık.
Tamam hadi. Hadi iyi geceler. Bay bay. Bay bay yap.